Ece Sükan'la Çağatay Ulusoy aşk mı yaşıyor? İhanet haberlerinden sonra birlikte görüntülenen Kenan İmirzalıoğlu'yla Sinem Kobal nasıl mesaj verdi? Rüküşlüğüyle hangi ünlü isim göz kanattı? Gülse Birsel televizyona küstü mü? Ünlülerin akın ettiği etkinliğe hep birlikte gidiyoruz.
Türkiye'nin en güçlü kadınları ödüllerini aldı.
Kadın olmaktan ve bu ülkede kadın olmaktan ben mutluyum.
Geceye kimler şıklıklarıyla damga vurdu? Ajda Pekkan yine nasıl rol çaldı? Birce Akalay sahneyi nasıl ele geçirdi? Gülse Birsel şoke etti. Sitcom fabrikatörü mesleği bırakıyor mu?
Ben de açıkçası bundan sonra televizyona komedi yazar mıyım?
Bir moda dergisinin gecesine ünlü isimler akın etti. Hem şıklık yarışı vardı hem açıklamalar ağızları açık bırakacak cinstendi. Gece mavisi dik yakalı bol ve uzun elbisesiyle dekoltesiz de şık olunabileceğinin dersini vermişti Birce Akalay. Arkaya doğru taradığı saçları, hafif makyajı ve altın tonlarındaki küpeleriyle kusursuzdu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler. Gökay Gündoğdu. Çok sevdiğim arkadaşım.
Sadece kırmızı halının değil, ödül töreninin ardından düzenlenen partinin de yıldızı oldu Birce Akalay. Birce Akalay'ın güzelliğiyle hipnotize olmuşken evlerden ırak damat Fatih'i görüyoruz kapıda. Smokiniyle gayet şık görünüyor.
Mükemmel bir gecedeyiz. Siz de çok şıksınız bu arada.
Teşekkür ederim. Şöyle alayım mı? Biraz ışığı alayım yüzüme.
Aman Doğukan Bey, kızmayın, çekildik. Alın size parıl parıl bir ışık huzmesi. Ak Gandalf gibi parlayabilirsiniz şimdi. Işığınızı da aldığınıza göre sohbete başlayalım mı Doğukan Bey?
Güzel bir davet, prestijli bir gece. Umarım güzel olur her şey.
Doğukan Güngör'ün yüzüne aldığı ışığa rağmen gölgede kalacağı bir güzel giriyor içeri. Ece Sükan şıklığıyla yine göz kamaştırıyor.
Teşekkür ederim. Özgür Masur. Özgür Masur, Cumhuriyet'in 100. yılına ithaf ettiği çok güzel bir Anadolu koleksiyonu defilesi yaptı bir ay önce sanırım. Tam işte 29 Ekim civarı ve o koleksiyondan bir kıyafeti giyiyorum çok severek.
Son günlerde sosyal medyada bir tartışma vardı. İlişkilerde güzellik ne kadar önemli diye. Pek çok kişi iç güzelliği diyerek iyi niyet puanı toplamaya çalıştı. Ece Sükansa dobra dobra cevap verdi.
Bu kadar aşk meşk konuşunca konunun buraya geleceği belliydi. Ece Sükan'ın rol arkadaşı Çağatay Ulusoy'la aşk yaşadığı iddia ediliyordu malumunuz. Ama Ece Sükan bu konuda sessizlik yemini etmiş gibi.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun, zaman ayırdınız. İyi eğlenceler.
Kolay gelsin.
Siyah straplez elbisesiyle şıklığın kitabını yazan Gülse Birsel de ödül töreninde yılın ilham veren kadını seçildi kendisi.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Mükemmel görünüyorsunuz siyahlar içerisinde.
Sağ olun. <laughs> Sağ olun.
Bugün de Kaya Dayanışması'nın önde olduğu gecelerden bir tane, neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili olarak?
Yani çok güzel bir gece. Benim için çok önemli çünkü bundan tam 25 yıl önce ben Harper's Bazaar dergisinin yayın yönetmeniydim. Ve üstelik de aşağı yukarı bu aylarda, Aralık ayında, tam 25 yıl önce Aralık ayında yayın yönetmenliğine getirildiğim güzel haberini aldım. Bundan 25 yıl sonra bu dergiden ödül almak çok heyecan verici ve harika bir anı.
Gülse Birsel dergicilikte de çok başarılıydı ama iyi ki televizyona transfer olmuş. Yoksa bu güzel dizilerden mahrum kalacaktık. Jet Sosyete, Avrupa Yakası ve Yalan Dünya hepsi kendi klasmanının efsaneleri. Bu efsaneler mazide kaldı ve yeri de dolmayacak. Çünkü Gülse Birsel artık televizyona iş yapmayacak.
Ben de açıkçası bundan sonra televizyona komedi yazar mıyım? Birazcık büyük cesaret işi çünkü 120-130 dakikanın aşağısı kabul edilmeyecektir.
Uzun yıllardır Amerika'da yaşayan Saadet Işıl Aksoy kesin dönüş yapmış.
Geçen sene geldim, bir seneyi geçti. Bu süre içinde hep çalıştım. Bayağı diziler yaptım, filmler yaptım ama hiçbiri daha çıkmadı. Umarım önümüzdeki günlerde göreceksiniz ama yoğun bir şekilde, neredeyse aralıksız diyebileceğim bir şekilde çalıştım.
Pek çok Hollywood yapımında rol almış ve Amerika'daki kırmızı halıların aranılan ismi olmuştu güzel oyuncu. Hatta bir filmde dünya starı Penelope Cruz'la başrolü bile paylaştı. Peki neydi bu ani dönüş kararının sebebi?
Kızım var benim, belki haberdarsınızdır, belki değilsinizdir. 3,5 yaşında. Burada anaokuluna gidiyor. Biraz yani onunla ilgili olarak da geldik. Burada hani kendi ailemizin, kültürümüzün, sevdiklerimizin içinde olması çok önemliydi bizim için. Biraz da tabii ki iş güçle alakalı da geldik.
Yılın ikonu ödülünü alan Ajda Pekkan, aldığı ödülü ne kadar hak ettiğini tarzıyla bir kez daha kanıtladı. Ödülünü Kenan İmirzalıoğlu'nun elinden alan süperstar şeffaf pantolonu, frak şeklindeki ceketiyle yine yüksek moda zevkini konuşturmuştu. Ve gecenin en merakla beklenen çiftinde sıra.
Man of the Year ödülünü aldım, alacağım.
Yani bu ödülün sahibi olarak, bu ödüle layık görülmüş birisi olarak kadınlarımıza her zaman saygılı, nezaketli, özenli davranmalıyız.
Gecede ödül alan tek erkek olunca bir hayli heyecanlıydı Kenan İmirzalıoğlu.
İlk defa tek erkek olarak ben çıkıyorum. Kendimi biraz özel hissettim.
Kırmızı halıda aldığı ödüle dair öyle bir laf etti ki ünlü oyuncu, gözümüzden kalpler fışkırdı adeta.
Mesele erkek olmak değil, mesele beyefendi olmak diyorum.
Sinem Kobal gözlerini eşinden alamadı gece boyu. Aşkla baktı Kenan İmirzalıoğlu'na. Bu bakış geçtiğimiz günlerde çıkan ihanet haberlerini çürüten cinstendi.
Çok mutluyum ve gururluyum. Kenan'a böyle bir gecede eşlik ediyor olmak benim için çok keyifli.
Kenan İmirzalıoğlu ödülünü kızlarına adadı. Bir de Sinem Hanım'dan dinleyelim nasıl bir babaymış kendisi.
Çok şanslı olduğunu düşünüyorum kızlarımın ve benim. O yüzden babalığıyla ilgili yorum yapmama gerek yok aslında ama biz şanslıyız, o kadar söyleyeyim.
Uzaktan biri geliyor. Tanıdık gibi de. Tuğba Büyüküstünmüş gelen. Saçlarını kabarttıkça kabartmış, güzel yüzünü saçla kapatmış. O nedenle tanıyamadık.
Paris günleri nasıl geçiyor peki?
Güzel geçiyor.
Malumunuz Tuğba Büyüküstün'ün Paris'te bir evi var. Yılın büyük bölümünü orada geçiriyor. Artık temelli Fransa'da mı yaşayacaksınız Tuğba Hanım? Öyle haberler yayıldı.
Buradan temelli ayrılmadım. Dolayısıyla da hani temelli dönmek diye bir şey yok. Çünkü burası benim ana vatanım. Buradan temelli ayrılmam diye bir şey söz konusu bile olamaz. Dolayısıyla orası benim hani sevdiğim, hani içimin titrediği ikinci bir şehir.
Bu arada unuttuk sanmayın, Tuğba Büyüküstün'ün kıyafetini de mercek altına aldık. Saçını hiç beğenmesek de kruvaze yaka, önden yırtmaçlı elbisesine bayıldık.